Evet, Dünya Kazan Biz Kepçe'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Elimde şu an bir kitap var benim. Bakın 3. Kılıç, İzmirin Kurtuluşu ve Yüzbaşı Şerafettin kitabı var. Yazarı ise Profesör Doktor Kemal Arı. Bu videomuzun konusu da İzmirin Kurtuluşu ile ilgili olacak. Belkahve'de başlayacak yolculuğumuz ve Konak Meydanı'nda da son bulacak. Ve bu şekilde bu videoda Yüzbaşı Şerafettin ordularının İzmir'e nasıl girdiğini ve Konak Meydanı'na nasıl ulaştığını inceleyeceğiz. Konuğumuz Profesör Doktor Kemal Arı bazı kilit noktalarda bize bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi verecek. Hadi gelin hep beraber videomuza geçelim ve Yüzbaşı Şerafettin'in orduları İzmir'i nasıl kurtarmış ve Konak Meydanı'na nasıl gelmiş?
Şimdi yeni mi yapıldı burası? Son geldiğimde görmedim burayı ben. Ya da göremedim. Bu şeyi yani Atatürk'ün böyle otururken benim 3. Kılıç'taki fotoğraf da var orada Yüzbaşı Şerafettin Bey. Şimdi biliyorsunuz Türk süvarileri 9 Eylül'de İzmir'e girecek. Ama bir gün önce Mustafa Kemal Atatürk buraya geldi. Buraya geldiğinde ordular hareket halinde. 57. alayın ya da 59. alayın, tam hatırlayamıyorum şimdi adını. 57 değil. Buradan şeye doğru, Bursa Manisa istikametine doğru gittiğini biliyoruz. Bir gün önce buraya ulaştı ama İzmir'e girmedi. Çünkü güç olarak zayıf, daha başka birliklere ihtiyaç var. Ve dolayısıyla arkadan gelen birliklerin ilerleyişi de sürüyor. 8 Eylül'de Manisa kurtarıldı. Büyük bir yangın yeri Manisa kurtarıldı. O gün Mustafa Kemal Atatürk, özür dilerim 8 Eylül dedim, 9 Eylül günü bu noktaya geldi. Nif kurtarıldı. Nif dediğim Kemalpaşa. Kemalpaşa hemen ileride ilçe, İzmir'in ilçesi. Manisa kurtarıldıktan sonra Türk süvarileri iki kola ayrıldı. Birisi Menemen üzerinden, yani Yamanlar Dağı'nın arka tarafından şeye doğru gelecekler. Karşıyaka üzerinden İzmir'e gelecekler. İkinci kol, size ben şey dedim, Sabuncubeli Gediğine dikkat edin dedim. Oraya ulaştı 8 Eylül'ü 9 Eylül'e bağlayan gece ve o gece tereddüt edildi. Yani acaba bir tuzağa düşer miyiz gece karanlık, o zamanın şartları, acaba sabah hareket edilse daha mı iyi olur? Ve komutanlık değerlendirildi. 9 Eylül günü İzmir'e girilmesine karar verildi. Ve 9 Eylül günü sabahın erken saatlerinde Yüzbaşı Şerafettin, onun da fotoğrafını görüyorsunuz karşıda en sağda. Ona bağlı müfreze birliği hafif bir yürüyüşle önce Bornova Ovası'na indi. Daha sonra Bornova kuşatıldı. 3 noktadan kuşatıldı. Bir kol bugünkü Topçu alayının olduğu yerden şeye doğru gidecek. Bayraklı'dan gelen Bayraklı'ya doğru gidecek ki Karşıyaka yoluyla buluşacak. Yani o Orayı tutarak aslında Karşıyaka üzerinden gelecek olan, hani ikiye ayrıldı Manisa dedim ya, o birliği karşılayacak. Yani amacı o. Bir kısmı güneyden sarıyor Bornova'yı, bir kısmı da doğudan sarıyor. Yüzbaşı Şerafettin Bey müfrezenin başında saat 9.30'da şeyi kurtarıyorlar. Bornova'yı kurtarıyorlar. Bornova kurtarılınca bir sela sesi, tabi sala sesi duyuluyor. Bu kurtuluşu müjdeliyor. Ve ondan sonra ordu hareket ediyor. Birazdan o noktaları göreceğiz. Ege Üniversitesi Hastanesi'nin olduğu noktadan bugün Ağaçlı Yol deniliyor o yola. Halkapınar'a doğru gidecekler. Halkapınar'a gidince de Yüzbaşı Şerafettin Bey'in birliği bir saldırıya uğrayacak, bir tuzağa düşecek. Onun ne olduğunu anlatacağım. Orada şehit verecekler. Oraya gideceğiz çünkü. Ve Mustafa Kemal Atatürk İzmir'de hükümet konağında Göndere ve Kadife Kale'ye bayrak çekildiğinde o gün bu noktaya ulaştı karargahıyla ve burada baktı ki Kadife Kale'de Türk sancağı dalgalanıyor. Bir kahve içti. O hani genelde şekerli kahveyi pek içmez ama o gün çok mutlu oldu. Bugün birer şekerli kahve içelim dedi. Şekerli kahve içti. Yanında Fevzi Paşa var, İsmet Paşa var ve bizim o günleri çok iyi hani anlamamıza yarayacak notları tutmuş olan Atatürk'ün ta gençlik yıllarından beri arkadaşı gazeteci Ruşen Eşref Ünaydın da var. Ruşen Eşref Ünaydın'ın anlattığına göre burada kahve içiliyor. Çok mutlu Atatürk, bayağı neşeli. İzmir pırıl pırıl, daha henüz İzmir yangını çıkmamış. Hatta orada bir söz söylüyor. Diyor ki İzmir'i diyor işte yakmadan, yıkılmadan kurtardığımız için çok memnunum. Eğer diyor bu şehre bir şey olsaydı çok üzülürdüm diyor. O sözü söylüyor ama daha sonra yangın çıkacak biliyorsunuz, İzmir'i mahvedecek. Şimdi o arada Atatürk burada kahvesini içince tabii orada karargahından kişiler var. Belki az ileride otomobili var, bilmiyorum. Çünkü o geceyi şeyde geçirecek, Kemalpaşa'da geçirecek. 10 Eylül'de İzmir'e giriş yapacak. Bir atlı at arabasıyla at arabasının üzerine tıkır tıkır bu yokuş çıkıyor. Atatürk atlıyor insanların içinden, adamın önüne çıkıyor. Bak hiçbir güvenlik yok, bir şey yok. Hemşerim diyor, nereden böyle diyor, İzmir'den geliyorum diyor. İzmir'de diyor bir şeyler olmuş diye duyduk. Ne var diyor. Duymadın mı bey diyor. Türk süvarileri diye İzmir'e girdi diyor. Atatürk onu duyunca daha da mutlu oluyor. O gece Nif'te kaldı ve o gece Nif'te bir küçük yangın çıktı. Ama o yani böyle bilinçli bir yangın mı değil mi halen tartışılır. O bir endişe yarattı ve tabii karargahı düşünün. İzmir'in kurtarıldığı haberleri geliyor. Telgraflar Gazi'ye akıyor ve Gazi orada diyor ki ya diyor niye bu kadar diyor şey duruyoruz, hareketsiz duruyoruz. Bugün çok güzel bir gün, İzmir'e ulaştık. İzmir Türk milli mücadelesinde bir ufuk, ulaşılacak bir hedef, bir zirve.
Bir kızıl elma. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra kendileri ağızlarıyla türküler söylüyorlar ve orada oyun oynuyorlar. Ve Mustafa Kemal de kalkıyor Efe oynuyor. Yani Kemal, onun böyle bir anısı var. Ardacığım nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
İyisin değil mi? Ben bilmiyordum 12.30'da şey yapıldığını. Arkadaşlar da Almanya'dan geldi. Ben hani bir gezdirme imkanı duydum. İzmir'i gezdireceğim de buradan başladım. Burası Bornova Belediyesi'nin yaptığı bir mekan. Arda'yı da fazla bekletmeyelim. İçine şey verelim.
Yok, yine dolaşın hocam. Biraz vaktim var, bir 15 dakika.
Yok yok. Yok sağ ol ya, zahmet ettin, bizi bekledin. Kendine iyi bak.
9 Eylül 1922. Sabahın ilk saatlerinde Sabuncubeli'nden inen Türk süvarileri Bornova'yı kurtardı.
Evet, Yüzbaşı Şerafettin orduları Bornova'ya girip Bornova Hükümet Konağı'na Türk bayrağını çektikten sonra ilerlemeye devam ediyor Alsancak Kordon'a doğru. Önden 4 tane bir gözlemci gönderiyorlar, asker gönderiyorlar kontrol etmek amacıyla. Fakat askerler buraya geldiğinde, şu an biz burada Halka Pınar'ın olduğu yerdeyiz, o mevki. Şöyle göstereyim. Askerler buraya geldiğinde burada eskiden bir un fabrikası bulunuyor ve un fabrikasının içinden askerlere ateş açılıyor. Ve bu ateş sonrasında 4 askerimiz burada şehit oluyor. Ve onların arasında buraya gördüğünüz gibi Osmanlıca yukarıda vatan ve namus yazıyor. Aynısını Türkçe'de yazmışlar altta, vatan ve namus. Ve burada 4 askerimiz şehit oluyor. Ve Yüzbaşı Şerafettin orduları geldikten sonra bakın şu sol tarafta eski hava kazı fabrikası var. O istikametten de Alsancak'a gidiyorlar ve Alsancak'tan da kordona çıkıyorlar. Ve kordona çıkan Türk askerlerinin hedefinde ise Konak Meydanı var ve hep beraber Konak Meydanı'na yürüyüşe geçiyorlar. Burada güzel bir şekilde böyle bir kabartma resim yapmışlar. Milli mücadele yapan doğrudan doğruya milletin kendisidir, milletlerin evlatlarıdır diyor. Milleti nalarıyla, analarıyla, babalarıyla ve hemşireleriyle mücadeleyi kendisine ülke edindi diyor. Milli mücadelede şahsi ırs değil, milli ülkü, milli izzeti nefis ve hakiki etken olmuştur diyor. Mustafa Kemal Atatürk 1925 yılında. Ve diyor burada çok güzel bir resim var. Biz Cumhuriyeti böyle kurduk. Evet. Şu an burada Halkapınar'da o 4 asker için yapılmış olan anıt mezardayız.
İstanbul hükümetinin zavallı siyaseti ne de itilaf orduları bir sürü gencin bu haksız işgal karşısında İzmir'e gitmesini engelleyemedi. Mustafa Kemal Paşa da Havza'dan İzmir'in işgalini kınadı. Osmanlı İmparatorluğu'nun tüm kültürel unsurlarının bir arada bulunduğu İzmir'de işgalle birlikte toplumsal uyum ve barış büyük ölçüde bozuldu. Bu kara günlerden esarete karşı İzmirli yurtseverler ve Türk milleti Mustafa Kemal Paşa önderliğinde istiklal mücadelesini gerçekleştirdi.
Gelindiğinde, bu noktaya gelindiğinde Şerafettin Bey diyor ki kalabalığın içinden tam pasaport binasının olduğu yer. Bak orası karakoldu eskiden. Adı da Kantar Karakolu'ydu. O zamanki adı. Neden Kantar? İşte eskiden orada yük, bu da tekneler yaklaşırmış. Böyle bir takım ihraç malları kantarla tartılıp şeye alınırmış. Gemiye alınırmış. Orada da bir güvenlik karakolu kurulmuş. Adı o yüzden Kantar, Kantar noktası diye geçiyor. Kantar Karakolu. Buraya yaklaşınca burada ne oluyor? Diyor ki kalabalığın içinden diyor birisi iki tarafına birden böyle fişekler böyle sıralanmış. Kalabalığın içinden sıyrıldı ve diyor elinde bir bomba varmış. Bombayı atımın ayakları altına attı. Bomba infilak etti. Büyük bir tabii kaçışma oldu. İşte bombanın patlamasıyla birlikte. Atın karnı parçalandı ve ağzından köpükler saçarak bu noktada öldü. Şu gördüğünüz noktada öldü. Ondan sonra ben attan yuvarlandım diyor. Ve boynumdan diyor yara almışım. Bayağı ciddi bir yara. Hemen geliyor Doktor Atıf. O dönemde o birliğin içinde bir doktor var. Apar topar diyor yaramı sardı. Ve diyor yedekteki atlardan birine bindim. Üstüm başım kan içinde. Artık duracak vakit yok. Ve diyor oraya kadar düzgün bir yürüyüş yaptı ya. Yeniden diyor dört nal emri verdim. Ve diyor borsa üzerine doğru, borsayı ileride göreceğiz. Şimdi yıldırım hızıyla gidiyoruz. Bir an önce hükümet konağına ulaşmak ve orada İzmir'i teslim almak. Hedefimiz bu diyor. Ve burada işte dediğim gibi bir şey oldu. Bu olay oldu. Bu noktayı bir türlü Büyükşehir Belediyesi, kenti yönetenler anlamadı. Önemini kavrayamadı. O kadar anlattık, o kadar anlattık. Ve ben sürekli olarak hep şunu sordum. Neden İzmir'in bir kurtuluş anıtı yok? Yani anıt olarak Atatürk heykelini mi sayacağız? Şu küçük küçük metal şeylerini mi sayacağız? Bakın yığınlarını mı sayacağız? Yani kaldı ki hem kurtuluş hem işgal buralarda değil, Konak Meydanı'nda oldu. Asıl olması gereken yerde Konak Meydanı, neden bir kurtuluş anıtı yok? Hatta işgali anlatan neden bir takım orada görsel bir takım şeyler yok? Yani ne diyelim ona? Anıtlar, kabartmalar, işte Röfleyler falan bunlar neden yok? Bu da ciddi bir sorun ve bunu biz maalesef anlatamadık. Anlatsak da hep böyle başka tarafa çekmeye çalıştı bir takım insanlar. Olayı çarpıtmaya çalıştılar. Ama arkadaşlar bulunduğumuz nokta İzmir'e gelen süvarilerin baskına uğradığı ve başındaki komutanı Yüzbaşı Şerafettin Bey'in de yaralandığı nokta. Evet, buradan devam edelim. Şu anda pasaporttayız. İzmir'in bence en güzel yeri. Polisimiz şehit oldu. Şimdi düşman gemileri şeyi geçerek, Sancakkale dediğimiz noktayı geçerek İzmir Körfezi'ne giriş yaptılar ve ilk demirledikleri yerde açıklar. Daha o zaman işte bu fener gene var belki. Yani bu bulunduğumuz noktaya sızdılar. Ve buradan karaya saat 8 itibariyle 15 Mayıs 1919 günü asker yığmaya başladı. Askerler bu noktada birikiyorlar. Yani inenler bu noktada bekliyorlar. Yürüyüş şeyi alacaklar, düzeni alacaklar. Bu noktadan harekete geçecekler. Ama dediğim gibi tam böyle askerin ihraç edildiği, yani boşaltıldığı nokta bu nokta.
Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, İleri" emriyle
Bu az ileride askeri kıraathane vardı ve tabii gene burası meydandı. Tam şu tarafta şey vardı, Sarı Kışla vardı, yıkıldı o. Çok güzel bir binaydı bana göre. Niye yıktılar? Alan açılsın diye. Ta 50-60'lı yıllarda yıkıldı. Buradan gelen Yunan Birliği önünde bayraktar şu köşeyi dönüyor. Bu köşeye döner dönmez, bu köşeyi döner dönmez burada bom bir tabanca, tabancanın patlamasıyla birlikte bayraklar cansız yere düşüyor. O zaman bir kaçıştırma, bir panik. Burada kalabalık tabii. Böyle demir bir takım böyle şeylerle, bariyerlerle çevrilmiş etraf. Verilen bir emirle bir anda Yunan askerleri mevziye girdi ve kalabalığın üzerine doğru ateş açmaya başladı. Ve bir gün önce İzmir'e Yunan askerinin çıkacağı haber alındığı için dönemin valisi, Kolordu komutanı Ali Nadir Paşa'yı çağırdı, Kambur İzzet Vali. Ona dedi ki bütün askerleri ve şeyleri, yani bölgedeki asker Sarıkışla'ya topla o gün dedi. Sarıkışla'ya toplandı askerler ve üzerlerine kapılar kilitlendi. Ve şimdi adeta orada muhasara altına alınmış olan askerlerimiz ve subaylarımız üzerine Yunan askerleri acımasızca ateş açıyorlar. Valilik binası gene burada ve burada hükümet daireleri var. Onlara ateş açılıyor ve yüzlerce insan öldü o gün bu meydanda.
O kontrolsüz ateşle ilgili ve yarım saatten fazla sürüyor ateş. Ondan sonra Kemeraltı sokaklarına dalıyorlar ve insan avına çıkıyorlar. Borsaya kadar uzanıyorlar. Daha ilerlere gidiyorlar. Alsancak'a doğru ve yakaladıklarını bu meydanda topluyorlar. Dayak. İzmir valisi itelendi, merdivenlerden aşağı yuvarlandı. Kolordu komutanı Paşa'nın kalfağı çıkartıldı, yere atıldı ve ayaklar altında çiğnendi. 17. Kolordu komutanı Ali Nadir Paşa. Ve insanlar burada toplandı ve toplandıktan sonra da o kalabalık yığınlar arasında sanki bir askeri yürüyüş gibi ölüm yolculuğuna çıkarıldı ta Alsancak'a kadar. Orada Averof zırhlısı var, başka Yunan zırhlıları da var. Onun içine tıkılacaklar bu insanlar ve birkaç gün orada hapis hayatı yaşayacaklar. O yolculuk anında ölenler, gemide ölenler var. Müthiş derecede soygun var. Üzerlerinde ne kadar para, değerli şeyler varsa alındı. Bu işgalde böyle yaşandı ve bu kurşunu kim attı? Hasan Tahsin mi? İşte bu tartışma konusu. O gün Hasan Tahsin öldü. Şehit oldu. Alsancak'ta naaşı o gece bir gece alınmadan orada kaldı. Ama ilk kurşunu onun atmadığını, başkalarının attığını söyleyen zamanla yığınla insan ortaya çıktı. Hasan Tahsin o gün ölmüştür ama ilk kurşunu atmamıştır tezini savundular. Bunların içinde bayağı ciddi adamlar vardı. Ve dolayısıyla bu konu halen bugün tartışmalı. Şimdi gelelim öteki kısma. Kurtuluşa gelelim. Yüzbaşı Şerafettin'in de askerleri tam Yunan askerinin çıkartma yaptığı o yol üzerinden geldi. İşte buralardan, ara sokaklardan falan onu tam bilemiyoruz. Saat 10.24'te, 10.20'de falan burada bu meydanda hazır bulundu. Atının üzerinde ve dağlardan insanlar inmişler. Köylerden gelmişler, çevreden. Burası hınca hınç kalabalık ve diyor ki Şerafettin Bey, üzerimde halen kanlı elbisem, boynu sarılı, atının üzerinde, atı öldü ve yeni bir ata binmişti. Karşımızda diyor hükümet konağı. Hükümet konağı da yandı. Sonradan yandı. 70'te yandı. 76'larda mı ne yandı? Yeniden bunu böyle eski şeyini verdiler, buna da görüntüsünü verdiler. Ama ek binalar falan kül oldu. Resmi evrak da yandı onunla birlikte. En işin kötü tarafı o. Ondan sonra ne oldu? Diyor ki atımdan atladım. Koşarak bir genç geldi. Bana bir bayrak uzattı. Bu elde dikilmiş bir bayrak, aldım ve göğsüme soktum. Koşar adım hükümet konağının merdivenlerine geldim ve yanımda benim yardımcılarım Mülazım Ali Rıza Bey Teğmen ve Mülazım adı neydi? Hamdi. Hamdi Yurteri. Sonradan Yurteri soyadını aldı.
Kapı diyor kilitliydi. Yan kapıları kırdılar askerlerimiz. Oradan diyor girdiler. Arkadan ön kapıyı açtılar ve ben halkın alkışları arasında koşarak merdivenlere çıktım. Ve hükümet balkonundayım. Bakın balkonu açsam görünmüyor ama orada. Diyor ki bence oraya o ağaç olmamış yani. Bence olmamış. Evet. Bence olmamış. Yani ağaç olsun da onu alıp sağlıklı biçimde götürüp başka bir yere diken teknolojiler de var günümüzde. Neyse ondan sonra ve diyor Yunan bayrağı halen dalgalanıyordu. Gönderden Yunan bayrağını indirdim. Göğsümden çıkarttığım bayrağı çekeceğim. Baktım diyor bayrağımızın kırmızısına kanım bulaşmış. Çok doluktum, ağlıyorum ağlıyorum, öpüyorum bayrağı. Kanımın bulaştığı bayrağıma şimdi de gözyaşlarım bulaşıyor. Ölsek ne gam, İzmir'e ilk ulaşanlar biz olmuştuk ya diyor. Ve Yunan bayrağını indiriyor, Türk bayrağını çekiyor. Sonra halkın alkışları arasında aşağıya iniyor ve merdivende halkla bir fotoğraf çekiniyor. Orada da onu yayınladım ben. Kitabın kapağını da oluşturan fotoğraf. Ve artık İzmir Türk oldu. Bir gün sonra Atatürk gelecek. Hükümet konağına oturacak, yerleşecek. Şehrin sorunlarını, güvenlik durumlarını dinleyecek. O geldiği zaman yanında oturduğu masanın üzerinde Timur'un kılıcı da var. Bunu gören de Halide Edip Adıvar ve başka görgü tanıkları da var. Ayın 15'inde düzenlenen bir törenle Yüzbaşı Şerafettin Bey'i çağırır ve kılıcı bizzat ona takdim eder ve Timur'un kılıcı Yüzbaşı Şerafettin'dedir. O kılıç da biliyorsunuz uzun zaman ailede kaldı. Daha sonra İzmir Belediyesi o kılıcı istedi bir müzeye koyalım diye. Eşi Siret Hanım aldı kılıcı Ortaköy'de İstanbul'dan İstanbul Valiliğine götürdü ve kılıcın en son görüldüğü günde o gün. Kılıç kayıp, fotoğraflarını yayınladık biliyorsunuz. Evet, durum bu. Tarihi cami.
Evet, şu anda Kemeraltı Çarşısı'ndaki Başdurak Camisi'nin olduğu yerdeyiz. Burada 14 Haziran 1926'da Mustafa Kemal Atatürk'e bir suikast planlandı. O dönemde burada bir otel bulunuyor ve otelde Mustafa Kemal buraya arabasıyla geldiğinde bu otelde ateş açılacak ve Mustafa Kemal bu şekilde suikasta uğrayacaktı. Ama tabii burada ne yazık ki Mustafa Kemal buraya gelmedi. Ola ki eğer buradaki suikast gerçekleşmemesi veya bir sorun çıkması durumunda yine az ileride bir grup daha bulunuyor. Onlar da yine hazırda bekliyorlar. Eğer buradakiler Mustafa Kemal'i öldüremezlerse az ilerideki ikinci grup ise işi kökten bitirecek. Yani Mustafa Kemal'i onlar öldürecekti. Fakat Mustafa Kemal daha önceden bu bilgiyi aldığı için de o gün buraya gelmiyor ve suikast girişiminde bulunan kişiler yakalanıp bu cadde üstünde asılıyor ve boynlarına da işledikleri suç yazılıyor ve galiba 24 saat boyunca da burada onlar asılı kalıyorlar. Ve şu anda bakın size Tam bu nokta. Başdurak Camisi'nin olduğu yer. İleride Başdurak Camisi'nin olduğu yerde, biliyorsunuz az önce oradaydık ve suikastın ilki orada gerçekleştirilecekti. Ola ki bir aksilik çıkması durumunda ise diğer grup da bu noktada bekliyordu. Bakın burası şu anda Vakıfbank'ın olduğu yer. Kemer Plaza'nın olduğu yer. İkinci grup burada bekliyor. Az önceki yerde Başdurak'ın camisinin olduğu yerde suikast yapılamaması durumunda buradaki grup Mustafa Kemal'e suikastı gerçekleştirecek ve Mustafa Kemal'i öldüreceklerdi. Evet, şu anda suikastın planlandığı yer burası, bu alanlar. Hocam bu taraftan hocam.
Evet, burası.
Tam böyle Kızlar Ağası Hanı'nın yanındayız. Burası Cuha Bedesteni. Bakın şu karşı alana baktığımız takdirde eskiden burada Saint Pierre Kalesi'nin bulunduğu yer burasıydı. Şu karşıdaki alan olduğu gibi kaleydi. Ve 2. Abdülhamit döneminde bu kale yıkılarak az önce bahsetmiş olduğum o deniz olan tarafı bu kalenin taşlarıyla ve Agora'dan aldıkları bazı taşlarla o deniz tarafı dolduruldu ve bugün gördüğümüz o konak meydanının oluşumu bu şekilde gerçekleştirildi. Ve buna ilaveten yine o dönemlerde buralarda genelde daha çok böyle gayrimüslimlerin ticaret merkezlerinin olduğu için yoğun bir şekilde ticaret de mevcuttu. Özellikle zaten o dönemde tüccar olan zaten genelde gayrimüslimlerdi. Türkler ise Kadife Kale'nin eteklerinde yerleşke yapmışlardı. Orada oturuyorlardı. Ve genelde oradan buraya baktıklarında da Gavur İzmir diyorlardı. Buradaki gayrimüslimler de oraya baktıklarında Türk İzmir diyorlardı. Yani tarihte Gavur İzmir'in geldiği nokta hikaye buradan kaynaklanıyor. Eskiden de ticaretin canlı olduğu bir mekan burası ve günümüzde de hala canlı. Burasının böyle tarihi bir özelliği var. Her gün belki buradan geçiyoruz ama burada bir Saint Pierre Kalesi'nin olduğunu ve bu kalenin yıkılıp daha sonra o konak meydanı doldurmak amacıyla kullanıldığını bilmiyoruz.
13 Eylül 1922 günü İzmir yakıldı. 3 gün boyunca devam eden yangının kızıllığı şehrin her tarafına vurmuş, etrafı sarmış ve rıhtımda toplanan halkın yüzünü korku kaplamıştı. İzmir'in üstündeki kızıl sahne öteki şehirlere de sirayet etti. Başta Alsancak olmak üzere kentin en gelişkin Bu yangından ağır zarar gördü. Şehrin üçte biri bu yangında kül yığını haline geldi.
Evet, İzmir denince tabii bir de akla İzmir yangını geliyor. Bakın tam karşımızda şu an fuar alanı gözüküyor ve ağaçlık bir bölge. Tabii o dönemde burada gayrimüslimin evleri mevcut. Ağaçlandırma daha sonra yapılıyor, yangından sonra yapılıyor. Ve bu bölgede bir itfaiyenin bulunduğu bir bölgede, yani bu noktaya yakın bir noktada İzmir yangını başlıyor ve bu yangın büyüyerek bu bütün evleri yakarak Alsancak'a kadar, Kordon'a kadar ulaşıyor ve buradaki bütün evler ne yazık ki yoğun bir şekilde 3 gün boyunca sürüyor galiba, yanlış hatırlamıyorsam yangın ve 3 gün boyunca da İzmir bu şekilde yanıyor. Tabii tarihi belgelere baktığınız takdirde bu İzmir'in kimin yaktığı aslında çok açık bir şekilde yazıyor. Ama bu gerçek olan bilgileri de saptırmak isteyen insanlar var. Evet. Daha sonra tabii burası ağaçlandırma yaparak karşıda gördüğünüz gibi İzmir Fuarı oluşuyor. Ama geçmişte yangının geçtiği alan bu noktalar. Evet, videomuz buraya kadardı. İzmir'in kurtuluşunu bu şekilde ele almış olduk. Tabii bu kurtuluşla ilgili ayrıntı bilgileri almak isterseniz Profesör Doktor Kemal Arı'nın bu kitabını, yani 3. Kılıç, İzmir'in Kurtuluşu, Yüzbaşı Şerafettin kitabını okuyabilirsiniz. İçinde çok çok güzel ayrıntılar var. Videomuzu beğendiyseniz yorum yazabilir, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Like atabilir ve abone olabilirsiniz. Kitapsız kalmayın. Mutlaka bu kitabı okuyun. Bütün diğer kitapları da okuyun. Sevdiklerinize kitap hediye edin. Kitapsız bir dünya çok yavan olur. Çok algılamakta biraz zorlanabiliriz. O yüzden kitaplara dost kalın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol kitaplı günler diliyorum size.